Harika ya, tamamdır. Ne şükür inebildik ya. Kerem komiser ve ailesini indirdik. Arkadaşlar bir önceki videoda bildiğiniz üzere arkadaşlar polis kulesi ve mafya kulelerine çıkmıştık. Mafya ailesini ziyaret etmiştik. Şimdi polis ailesiyle işbirliği yapıp mafya ailesini tutuklayacağız. Çünkü onlar kötü işler yaptılar. Helal olsun Johnny, vallahi tutmuşsun. Çıkmadılar değil mi?
Kimler?
Ne?
Kimse çıkmadı.
İyi tamam. Hadi bakalım Kerem komiser, gel sana yaptıkları arabalara, polis arabaları falan göstereyim çaldıkları.
Bir bakalım hadi. Kimlerin neyini çalmış görelim.
Hadi gel Kerem komiser, baksana ya. Bak crafting table yaptım, sorgulamayın. Bunu çalmışlar, mafyatik kamyon, baksana ya. Ondan sonra bu ne Kerem komiser, görüyor musun? Adamlar tank benzeri bir şey çalmış.
Yok artık, bunu nasıl çalmışlar ya?
Bilmiyorum nasıl çaldıklarını ama bana bunu teklif ettiler. Ve ayrıca polis aracı bile çalmışlar, görüyor musun? Baksanıza, bu. Böyle bir polis aracınız var mıydı Kerem komiser, baksana. Veya bunu da almış, yaptırmış veya çalmış, görüyor musun?
Görüyorum görüyorum. Buna haddini bildirmek lazım. Bu mafyayı bizzat çökertmemiz gerekiyor.
Rahat ol Kerem komiser, onları Johnny tutmuştur büyük ihtimalle. Hey dostum, hala videoyu beğenip like atmamışsın. Neden hala videoyu beğenip like atmadın ha? Görüyorum ve gözlüyorum. Eğer like atmazsam bir anda uzaya, bir anda dağa, bir anda karlı bir yere. Tamam uzaya geri dönelim. Evet, uzayda oksijen yoktu. Dur dünya. Oh, tamam dünyadayım. Tamam, dünyada olduğuma göre videoyu beğenip kanala abone olmayı unutma hadi dostum. Dağısı da var, bu inek değil. Bir sürü araçlar, maraçlar, neyi belli olmayan araçlar, bunları incelenmesi gerekiyor. İçinde bazı kötü şeyler olabilir, anladın?
Anladım anladım, problem yok. Bunları bizzat daha sonra polis ekibiyle beraber inceleyeceğiz. Hadi şimdi gel o kötü mafyaları bir an önce tutuklayalım.
Hadi gel Kerem komiser, gidelim ve o kuledeki o mafyaları tutuklayalım. Şöyle gideyim çıkalım. Galiba nerede olduğunu Johnny biliyordur Kerem komiser, ona bir soralım. Johnny, mafyalar nerede?
Ne mafyası ya? Benim mafya olduğumu mu söyledin?
Ula. Yok Kerem komiser, bu kendini mafya sanıyor. Daha demin dün mafya filmi izledik de.
Öyleyim, şu şeklime bak, mafyayım ben, mafya.
Ulan Johnny, en zengin adamsın Minecraft'taki. Tek düşündüğün mafya olmak mı?
Evet, yarın da polis olacağım.
Ulan bir işi tuttun mu tam gidersin. Bu adam her gün başka bir iş yapıyor. Demek ki para olunca böyle oluyor. Nerede bakalım bu kötü mafya Kemal'in ailesi ha Johnny?
Onlar gitti.
Ne? Onlar gitti mi?
Evet, onlar gitti.
<laughs> Johnny çok komik, şaka değil mi yani?
Yo, gittiler.
Anne. Gitmemişlerdir. Ben en iyisi bir bakıp geleyim hemen Kerem komiser, olur mu? Bu yine kafayı yemiştir.
Gitmediler değil mi Tato, emin misin? Bak Johnny'ye güvenmeli miyiz? Gitmişlerse eğer şu anda kaçıyor olabilirler.
Farkındayım Kerem komiser, hemen hızlıca bakıp geliyorum. Ulan Johnny, ulan Johnny sen burada kal Kerem komiser, ben hemen yukarıya çıkıp geleyim. Ulan Johnny yaktın beni. Dur bir dakika.
Şu parkuru yeniden yapacağız arkadaşlar. Hop tamam geldik bakalım. Ha bu kaçtı? Bunu arkadaşlar diğer videoda bilmiştiniz. Bakalım bu videoda da bilecek olacak mı arkadaşlar? 7 artı 4 diğer videoda bilmişlerdi. Herkes bilmişti. Bilen kişiler olacak mı? Ben biliyorum arkadaşlar. Diğer bölüm söylediğiniz için biliyorum ve geldim böyle. Bakalım mafyası burada mı? Bakalım. Hayır, neredeler bunlar? Gitmişler. Hayır, burada altınlar vardı arkadaşlar. Şimdi bakın diğer videoda arkadaşlar önceki bölümün fotoğrafını koyuyorum. Bakın burada arkadaşlar görmüş olduğunuz bir altınlar vardı. Tam olarak burada arkadaşlar altınlar vardı. Şunun üstünde de vardı. Buralarda da vardı. Buralarda da vardı. Bir önceki fotoğrafı ve şu andaki fotoğrafı. Arkadaşlar öncekinde altınlar vardı görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar hızlı bir şekilde onları yakalamayız galiba, bunları firar etmişler. Altınlar alıp firar etmişler. Buradan bir şey almışlar mı? Yok arkadaşlar. Fazla bir şey almamışlar. Ulan neyse ki şu mafyanın elindeki güçlü silahı aldım arkadaşlar. Bu da onların elinde olsaydı bizi mahvederlerdi. Hemen aşağı inip Kerem komisere bunu söylemem gerek arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde inmem lazım. Hızlı bir şekilde. Aa. Kerem komiser geldim, sana kötü bir haberim var.
Mafyalar nerede yoksa kaçtılar mı?
Evet sanırsam kaçmış, firar etmişler ve altınları da almışlar bizzat. Altınları alıp firar etmişler. Ulan ne yapacağız, hiç de delil yok. Ulan Johnny, ulan Johnny ne oldu lan ulan?
Buldunuz mu?
Hey bulduk, yukarıdalar.
Gelmişler mi? Allah Allah, bana helikoptere gideceğiz demişlerdi.
Ne? Helikoptere mi gideceğiz dediler?
Evet, helikoptere gidip kaçacağız dediler bana.
Helikopter. Duydun mu Kerem komiser ya?
Evet, bu bir ipucu olabilir. Tahdo birazcık daha sorgula Johnny'yi. Tabi durdursa daha iyiydi ama şu an uğraşmazdık. Neyse ama uğraşacağız.
Evet Johnny'cim bak tamam. Şimdi helikoptere gideceklerini söylediler ve herhalde nereden gideceklerini biliyorsundur.
Evet biliyorum. Hatta giderken altın düşürdüler.
Ne altın? O, bu altınlar onların mı?
Evet düşürdü enayiler. Ben alacaktım ama yani eğilsem zarara girerim. O yüzden almadım, sen al.
Tamam ben alırım Johnny, okey de.
Herhalde onları takip edersen bulursun onların yerini.
Harbi mi? Aa, Kerem komiser.
O zaman onları biz durduralım. Helikoptere gitmeden önce onların önünü keselim ve helikopteri durduralım. Hızlı olmalıyız.
Haklısın Kerem komiser. Bitti, al sana silah vereyim. Şu silahı al bak, tamam mı? Aslı polis ve çocuklar Johnny'nin yanında kalsın. Biz ikimiz gidelim. Ne? Aslı polis Johnny'nin yanına mı kalsın? Bir dakika, bu yanlış oldu. Kerem komiserciğim bir dakika. Aslı polis Johnny sana emanet olur mu? Yani bir şey gelmesin başına.
Tamamdır, merak etme Tahdo, ben hallederim. Hem çocuklara hem de Johnny'ye bakarım. Zaten az sonra diğer polis arkadaşlarımız gelecek, problem olmaz. Siz Kerem'le beraber mafyayı durdurun.
Tamam biz hallediyoruz. Hadi Kerem komiser o zaman yola çıkalım. O zaman şöyle şunları falan buraya alıyorum arkadaşlar. Şöyle silahlarımızı alalım. Sopayı kullanırız, tamamdır. Kerem komiser sopa istiyor mu? Bir tane sopam var fazladan, al sopa.
Zaten bende hiçbir şey yok olduğu için onlarda da hiçbir şey yok olacağından eminim. O yüzden biz onlardan şimdiden 1-0 öndeyiz. Yani 1-1 diyelim. Onlar bizden daha önce kaçtı.
Bunun yüzü neyse.
Hadi o zaman hızlı bir şekilde arkadaşlar takip edelim. Altınları, böyle altın paraları takip edeceğiz. Biliyorsunuz ki yukarıdaki altınları çalmışlardı. Buradan ilerleyelim. Ben bunları dönüşte alabilir miyim ki ya? Bunlar delil mi ki? Neyse,
Kurtardım herhalde, onları alabileceğime inanıyorum.
Aha bir tane daha var burada arkadaşlar. Aha, bir tane daha bulduk. Böyle yavaş yavaş buluyorum. Hoppala cuppala. Bak bir tane daha var. Böyle böyle gitmişler herhalde. Allah Allah, herhalde şuraya doğru gitmişler arkadaşlar. Burada da altın var. Ve o buraya gelmişler herhalde ya.
Bu 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane olması gerek burada ya.
Demek ki üçüyle de kaçmışlar.
Hadi teknelere binelim, biz de gidelim. Kaçabilme ihtimalleri var.
Doğru söylüyorsun Kerem komiser. Bir tane tekneye binelim o zaman.
Sen bununla gel, ben bununla geleyim.
Tamam tamam, hadi bin bakalım.
O zaman hadi bakalım binelim, takip et olur mu Kerem komiser?
Ulan nasıl tekne sürmeyi bilmiyorsun sen, polissin ya. Nasıl bilmiyorsun adam ya?
Ulan Kerem, bunu öğretmediler mi size polis akademisine? Neyse o zaman hadi
bakalım. Sıkı tutun bak, gidiyoruz. Şöyle gidelim gidelim bakalım
nereden gitmişlerdir.
Aa, burada iki tane arkadaşlar yol ayrımı var.
Biri şu iskeletlerin oraya giden ölüm tehlikeli kısa yol, dikkat yazıyor. O yüzden buradan gitmeyeceğiz zaten. Bak buradan gidelim. Burada güvenli yol yazıyor. Gördün mü Kerem komiser, rahat ol.
Vallahi hiç rahat olamayacağım Tahdo. Deniz birazcık beni tutuyor. Bak bu.
Ulan gemime kusma, gemime kusma.
Hadi şu güvenli yoldan girelim hemen. Bakalım belki yakalayabiliriz. Ah, hayır. Çoktan teknelerden inmişler bile Kerem komiser, ne yapacağız? Yani gel en iyisi bir risk
alalım ve şu yoldan gidelim. İskeletli yollar var. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ha?
Ya kafayı mı yedin Tahdo? Neden o yoldan gidiyoruz?
Hadi hadi, o mafyaları yakalamamız lazım. Onları durduracağız.
Bakalım geldik. Allah Allah, çok korkunç gözüküyor etraf. Ölüm tehlikesi yazıyor. Ulan burası nasıl bir yer? Orası nasıl bir yer? Orası daha iyi gibi ama burası da kısa yol diyor.
Bizi buralara kadar getirdin. Madem ki bu yolu kullanacağız o zaman. Hadi bakalım bu tehlikeli yoldan gidelim.
Aynen öyle Kerem komiser. Bu tehlikeli yoldan gidelim. O mafyaların önünü keselim. Çoktan gitmiş olabilirler. Hızlı olalım. Helikoptere yetişmemeleri gerekiyor. Allah çok korkunç. Neyse arkadaşlar.
Hemen o Kemal mafya ve ailesini,
mafya ailesini durdurmamız için bu kısa yolu,
korkunç kısa yolu, tehlikeli, ölüm tehlikeli yolu
kullanmamız gerekiyor. O zaman hadi bakalım. Giriyorum. Dikkatli olalım Kerem komiser. Aman dikkat et ha, tamam mı? Vallahi bak
bak ola dikkat et Kerem komiser.
Hadi bakalım girelim, herhangi bir yaratık maratık olabilir. Aman dikkat etmemiz gerekiyor. Ben buraları kontrol ediyorum Kerem komiser. Hızlı bir şekilde bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Aha burada bir şey yok, Allah Allah. Neyse devam edelim arkadaşlarım. Burada bir şey yok Kerem komiser, bir şey bulamadım.
Diğer yolu kullanalım. Belki diğer yoldan bir yol vardır.
Doğru söyledin, doğru söyledin.
Evet burada yol var.
Buradan gidelim, ilerleyelim. Şöyle bakıyorum. Şu silaha geçeyim ben en iyisi arkadaşlar. Kerem komiser burada bir şey yok. Çıkış mışı yok herhalde ya. Burası herhalde terk edilmiş bir yer arkadaşlar. Kısa yol falan deyip bizi kandırıyor büyük ihtimal. Ben şimdiye kadar bir yol göremedim.
Uzun la bu yol. Allah,
Bu ne la? Burada yol buldum.
Mafyalara karşı bir şansımız olabilir. Burayı kullanmamız gerek.
Evet, iyi dedin Kerem komiser. Bu yolu kullanmamız gerekiyor. Fakat bu yol parkurlu bir yol.
Burayı yapabileceğimizden emin misin?
Ben yaparım. Ben polis akademisinde bir sürü parkurları bitirmiş polisim. Asıl soru şu, sen yapabilir misin?
Ben de yapabilirim. Ben de bir sürü kişiyi kurtardım. Uğur Böceği, Titan, Speakerman falan filan. Seni bile kurtardım Allah Allah.
O zaman arkadaşlar hadi bakalım buraları yapalım. Şöyle
burayı açmayacağım. Şöyle yapacağız harika bir biçimde. Müthiş. Hop, tamamdır. Kerem komiser arkamdan gel, tamam mı?
Tamamdır, senin arkandayım, merak etme. Tamamdır Kerem komiser.
Şuraya şöyle atladık, harika. Şuradan buraya. Vallahi tabutun üstüne atladık. Çok korkuyorum Kerem komiser, nereye kayboldun? Vallahi herhalde Kerem komiser arkamıza baktı yani. Ne olmaz diye kontrole gitmiş olabilir arkadaşlar. Şöyle atladık. Tamamdır. Vallahi
dostum özür dilerim. Bir senin birazcık iskeletini atlamış oldum. Kusura bakma. İskelete de atlamadık demeyiz. Şöyle
buraya atladım. Buraya alışveriş sepeti.
Bu ne la?
Hoppala, tamamdır. Harika harika harika. Oo, bitirmek üzereyiz. Vallahi bitireceğim herhalde Kerem komiser.
Aa, Kerem komiser gelmişsin. Oğlum ben 2 saatte yapıyorum buraları. Neyse, moral bozmak yok.
Şuraya atlayalım şöyle arkadaşlar. Vallahi aşağı atlayacağım. Kerem komiser gelirsin.
Vallahi.
Oh, tamam.
Galiba bir yere geldik.
Ciddi olamazsın Tahdo. Bir yere gelmemizi mi bekliyordun? Tehlikeli yollar bile olsa biz o kötü mafyaları, kötü insanları her türlü her yolda yakalayacağız.
Oo, iyi dedin Kerem komiser. Gaza geldim. Hadi
bakalım arkadaşlar. O zaman gidelim. Vallahi açıyorum burayı bakalım. Aa, tamam, bir şey çıkmadı önümüze. Vallahi korku içindeyim arkadaşlar.
Hayır, lav çıktı.
Lav parkuru var önümüzde Kerem komiser.
Ne yapacağız ulan?
Tamam, ilk kısmı yapamadık ama bu kısmı yapacağız arkadaşlar. Şöyle atladık.
Ulan yapmıştım aslında, yapmıştım. Oh
tamam tamam tamam. Tamamdır Kerem komiser, gel bakalım, gel gel. İlk başta tamam, ikincide de düşmüş olabilirim ama şu an düşmeyeceğim. Tamam, buradan atladık. Buraya geçtik. Şöyle. Tamam, bu sefer yapacağım. Hesaplamaya göre
Tamam, hesaplama 2'ye göre şöyle. Hesaplama 3. O hesaplama.
Hadi yaparsın hadi.
Sağ ol Kerem komiser, yapacağımdan da eminim. Hadi bakalım arkadaşlar. Şu kaçıncı deneme bilmiyorum ama bu sefer ya 100 milyarıncı deneme bu sefer
başardık işte bu arkadaşlar. Bu sefer başardık. Hadi bakalım.
Bunu nasıl yapacağız? Tabii ki de o harika. Harika.
Harika.
O, hayır, harika değil, harika değil, harika değil. O birazcık.
Oh, tamamdır. Tamamdır arkadaşlar. Aman dikkat. Lavlara
düşmeyelim de düşe düşe gidiyorum.
Geldik, tamamdır.
Yana yandık ama olsun.
Yanıyoruz hala.
Oh tamamdır. Oh Kerem komiser. Nasıl geldim ben 2 saatte yaptım burayı.
Polis eğitimi diyorum hala. Neden bu kadar bunu hafife alıyorsun?
Ben de istiyorum polis eğitimi. Bu işten bir kurtulalım. Johnny'nin yaptığı bu şeyden dolayı bir kurtulalım. Ondan sonra bana eğitim verirsin herhalde değil mi Kerem komiser?
Başvurursan neden olmasın?
Evet miydi hayır mıydı anlamadım. Neyse gel bakalım Kerem komiser. Şuralardan geçelim. Herhangi bir şey var mı? Yok tamam ya. Buralar pek zorlu değilmiş. Ha, bu ne? Beyaz renge değersen ölür müyüm? O beyaz renk. Ne yapacağız peki?
Duvarlardan yukarıya tırmanabilir misin?
Hayır tırmanamam. Baksana nasıl tırmanayım? Oo, ne yapacağız? Sen tırmanabiliyor musun?
Evet ben tırmanabiliyorum. Ben hızlıca o taraftan yapacağım. Sen de bu kısmı yap o zaman.
Dur benzin alayım bir tane.
Şu benzini alalım arkadaşlar, harika. Tamam şuraya atladık. Çok iyi çok iyi.
Aa, bindik benzini. Ay yok tamam daha başlamadık herhalde arkadaşlar. Durun durun durun. Şuradan geçelim. Yakıtı dolduruyorum. Evet temel şartım bu.
Kerem komiser de duvarlardan mı ne geçecekmiş ya. Ben ondan önce bitiririm.
Göreceksin ilk ben bitireceğim.
O zaman hadi bakalım ufak barışçıl bir yarış olsun.
Tabii ki de kazananı ben olacağım. İzleyin. Görün arkadaşlar. Şöyle gidiyoruz hadi bakalım. Aman dikkat edelim bak. Aman dikkat edelim. Ulan Kerem komiser hani duvardan tırmanacaktın yalancı ya. Neyse ben şöyle şöyle geçeyim. Beyaza dokunmadan geçeceğiz bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Aman dikkat ha, aman dikkat ha. Bak Kerem komiser neden beni öyle bakıp bakıp izliyorsun? Hele hele. Yapamayışımı falan şey yapacakmış da öyle deyip gitti arkadaşlar. Neyse bizler yapacağız. Bakın bu beyaz çizgilere değmesem herhalde bir şey olmayacağından eminim arkadaşlar. Şöyle gidelim bak bunlar da beyaz, dikkat edelim ha. Allah aman aman. Bak bak bu kısım da beyaz arkadaşlar. Vallahi çok dikkat etmenin zamanı geldi diye düşünüyorum. Bakın iyi bir yön vermemiz lazım arkadaşlar. Buralardan yön verelim. Harika, hop değiyorduk değmedik değiyorduk değmedik. Harika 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 harika. Çok iyi, şimdi buradan döndürmek kalıyor. Aa, Kerem komiser.
Ha bak ben çıktım, hemen bitirmek üzereyim. İstersen bekleyebilirim.
Ulan Kerem komiser, bekle yapacağım. Görecek o, yapıyor muyum yapmıyor muyum? Aman dikkat edelim, yanındaki beyaz demir bloklara değmeyelim. Bildiğiniz üzere ilk başta beyaza değersen ölürsün yazıyordu. O yüzden birazcık tırstım arkadaşlar. Hop bakalım ne yazıyor. Başardın, artık beyaz renge değebilirsin. Oo yok be. Var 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 var. Kerem komiser nerede? Ulan yoksa üste çıktı, en sona kadar gitti mi? Keşke ben de üste çıksaydım. Belki hala şansım olabilir. Ulan Kerem komiser bekle ki yapacağım. Yapacağım. Yapacağım şu an var ya. Yapma isteği. Tekrar yapma isteği büründü la. Tekrar yapma isteği büründü. Bak taktiği çözdük mü?
Şuradan hızlıca geçmem lazım. Hadi bakalım yapabilecek miyim? Hadi yapacağız arkadaşlar. Hoppala cuppala deyip atlıyorum hazırsanız. Dur bak. Şöyle yaptık mı? Harika. Şöyle yaptık mı? Müthiş. Böyle yaptık mı? Birazcık harika. Tam birazcık bekle bekle bekle. Aman. Tam söndüğümüze göre şöyle hızlıca geçtik. Şöyle. Ulan ulan pompalı la. Allah'ın la. Güneşe pompalı sıkan dayı gibi ben niye lava pompalı sıkıyorum? Tamam. Bir dakika, bir dakika. Şimdi artık taktiği çözdük. Tamam. Biraz bekle, biraz bekle, biraz. Hadi bakalım. Oh, tamam geçtim bu sefer. Bir daha pompa. Neyse bu ne yazıyor? Patlamak istersen bas TNT bomb ve ato ne? Bunlar altında TNT mi var? Aman dikkat o zaman. Tamam yavaş yavaş geçelim arkadaşlar. Galiba Kerem komiseri geçti be. Baksanıza herhalde geride falan ona bir şey ulan bir şey olmasın alsın polis beni mahveder. O da benim geleceğim yoldan gelmeye karar verdi büyük ihtimal. Benim proluma dayanamadı arkadaşlar. Ve o yüzden benim geleceğim bu yoldan gelecek. Ama ben onu geçtim herhalde.
Herhalde beni geçtiğini söylemiyordun değil mi?
Yok, onu söylemiyordum. Yok.
Ulan nasıl gelmiş hemen adama bak ya. İyi polis eğitimlerinden ben de istiyorum. Bu ne be? Yukarıdan böyle gelmiş herhalde. Vallahi neyse hadi bakalım. Burada ne yazıyor? Sağdan git ve tuzak kancalarını takip etmelisin. Kısa yol için bunları yapmalıyız. Hadi o zaman sen dışarı çık. Ben hemen arkandan geliyorum. Sende ağır silahlar var. Etrafı kontrol edersin. He, evet doğru dedi, doğru dedin. Hadi bakalım arkadaşlar. Gelelim o zaman şöyle şuradan çık. Burada toprak var. Allah Allah toprağı mı? Aa, fake toprakmış Kerem komiser. Kontrol sağlayalım bakalım arkadaşlar. Herhangi bir şey var mı? Herhangi bir şey yok gibi gözüküyor. Etrafı kontrol ediyorum. Yok yok. Böyle yukarıyı da kontrol edeyim arkadaşlar. Şöyle bakalım. Yok etrafta herhangi bir şey yok. Kerem komisere söyleyeyim. Kerem komiser gel hadi gel. Etrafta bir şey yok. Nereden gel? Gördüğün gibi şimdiye kadar geldik. Dediği gibi yapalım. Ne diyordu tabelada? Sağdan gideceğiz. Yani buradan gideceğiz. Ve şu tuzak kancalarını takip edeceğiz. Baksana ağaçların oralarda falan var arkadaşlar. Herhalde böyle böyle onları takip edeceğiz. Bak orada da bir tane var. Harika o zaman kısa yolu bulduk bile. Belki onların önüne geçebiliriz.
Pek emin olma. Belki onlar şimdiden kaçıp gittiler bile helikopterle. Nereden bileceğiz ha? Nereden bileceğiz? Daha bir şey bilmiyoruz. Ama biz en iyisi yolun tamamını bitirelim.
Evet doğru dedin Kerem komiser. Yolun tamamını bitirelim. Belki helikopterle gitmiş bile olabilir ama ben helikopter sesi falan duymadım. Neyse ben birazcık etrafı kontrol edeyim. Herhangi bir şey var mı bakalım arkadaşlar. Herhangi bir şey yok gibi gözüküyor. <gasps> Ne? Arkadaşlar gördünüz mü? Ana! Oha mafya ailesi arkadaşlar. Aman gözükmeyelim.
Baksanıza arkadaşlar, Kemal Mafya gördün mü Kerem komiser? Harbiden de bu tehlikeli yolu yapanlar kısa yola ulaşıyor. Evet baksana, geçtiysek ele ele geçeriz, gel bakalım. Bir tane tuzak kancası burada. Şöyle ilerliyoruz ilerliyoruz, buradan gidelim hadi bakalım. Aa, bir tane de tuzak kancası burada. Bir tane de burada görmüş olduğunuz gibi. Kısa yoldan hemen ulaşacağız arkadaşlar o helikopter pistine. Hadi bakalım gidelim. Bak burada bir tane, Allah kırdım, neyse yanlışlıkla oldu. Umarım kaybolmaz biri. Buradan ilerleyelim. Aha burada, burada, burada. Hadi bakalım. Aa, helikopter burada. Kerem komiser bulduk ha. Galiba daha helikopter kalkmamış bile. Yuppi yuppi. Daha oho, daha mafya ailesi herhalde dolanacak Kerem komiser geçti işte.
Aynen öyle, başarabildik Tahdom. Tek yapmamız gereken onlara pusu kurmak ve burada onları beklemek olacak.
O zaman hadi Kerem komiser şurada onları bekleyelim. Gel gel gel. Helikopterin pilotu milotu yok mu? Ellerini kaldır bakalım. Polis diyebilir miyim?
Tamam diyebilirsin ama şu anlık ben olduğum için.
Allah hep bunu yapmak istiyor şu silahla bir. Ellerini kaldır. Polis. Polisin arkadaşı Tahdom. Herhalde kimse yok. Herhalde bu mafya Kemal'in bizzat helikopteri. Herhalde sürücüsü de o. Gel Kerem komiser şurada pusalım ve onları bekleyelim. Şurada arkadaşlar şu yolun kenarında onları bekleyelim, hadi bakalım. <laughs>
A few moments later.
Haha, bu tahta o polis ailesini atlattı. Şimdi helikopterimle beraber buradan kaçacağız mafya ailem.
O enayiler farkına bile varmadı. Hele o Johnny'yi nasıl kandırdık. <laughs>
Kerem komiser geldiler, çıkalım mı?
Hadi bakalım çıkıp onlara bir sürpriz yapalım.
Hadi bakalım arkadaşlar. Hoppala mafya, eller yukarı bakalım. Hayır, bu imkansız. Maalesef imkanlı canım, hadi ellerinizi kaldırın bakalım.
Hadi bakalım dinleyin, eller yukarı.
Oo Kerem komiser bayağı havalı gözüküyor. Aynen öyle, eller yukarı. Kerem komiser havalı duruyor mu? Aha işte başardık arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bugün Kerem komiserle beraber arkadaşlar mafya ailesi helikopterle binip uzaklaşmadan kaçmadan önce onları durdurmayı başardık. Hayır olamaz.
Eline sağlık, hem yardımların hem de bana yoldaşlığın için. Adalet bunları bir yol çizecektir.
Ondan hiç şüphem yok. Mafya ailesi yakalandınız. O zaman arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Destek ekipler gelene kadar biz Kerem komiserle buradayız. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Adios amigos.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.